Roblox derslerine hoş geldiniz. Bu videoda looplardan bahsedeceğim, yani döngülerden. üç çeşit döngüyü anlatacağım. For döngüsü, while döngüsü ve repeat until döngüsü. Bir, bir döngü çeşidimiz daha var ama bunu table'ları gösterdikten sonra anlatacağım. For each döngüsünü dizileri anlattıktan sonra anlatacağım. İlk başta for döngüsünü gösterelim. For For yazdıktan sonra şimdi böyle düşünün. Bir elma fabrikası var. Elma yazalım. Bu elma fabrikası fabrikayı açmadan önce bir elma ile başlıyor. Ve bu fabrika yüz elma olana kadar çalışmaya devam ediyor. Fabrika her gün kaç tane elma üretiyor? Bir adet elma üretiyor. Do. Şimdi bunu yazalım. Bakın birden yüze kadar e, output'a yazdırdı ve yüz olunca da durdu. Çünkü fabrikamız yüz olduktan sonra çalışmayı bırakıyor. Kaçtan başlıyor? Ondan başlıyor. Hemen bunu daha kısa yapayım. Ondan ona kadar gidiyor. birden başlıyor. ikiden başlıyor deseydik ikiden ona kadar gidecekti. Ve bu fabrikamız e, günde kaç tane elma üretiyor? Yer, e, bir tane yazmışız. üç tane yazsaydık üçer üçer elma üretecekti. bir, dört, yedi, on. Bu şekilde. Eğer siz buraya e, yani üçüncü değerimize hiçbir şey yazmazsanız yine de birer birer artmaya devam eder. Yani bir şey yazmazsanız onu bir olarak kabul eder ve öyle devam eder. Tabi siz birden farklı bir şekilde artmasını istiyorsanız virgül atıp o değeri girebilirsiniz. Şimdi hmm, size daha önceden if yani koşulu koşulu nasıl kullanıldığını anlatmıştım önceki videomda. Onu izleyebilirsiniz eğer e, izlemediyseniz. İlk başta bir değişken belirleyelim. Armut eşittir beş. Ee, ve bu fabrikamız her bir saniyede bir arttırsın. bir, iki, üç, yani bu, bu şekilde arttırsın. Şimdi wait de bu arada zaten e, e, Türkçesiyle anlayabilirsiniz. Beklemek, yani bir saniye bekliyor. Eğer bilmiyorsunuz da bu da bu şekilde. Ee, if elma sayısı armut sayısından büyük olunca, elma sayımız armut sayısından büyük olunca print e, elma sayımız armut sayısını geçmiştir diye printlesin. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olunca elma sayımız armut sayısını geçmiştir. yedide de yazıyor, sekizde de yazıyor. Çünkü armut sayısını geçti.
Çünkü neden altıda başladı? Elma sayımız birden başlıyor. Her e, şuraya bir yazalım, kafamız karışmasın. Her loop'u aldığında bu elma değişkenimiz birer birer artıyor. iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor, altı olunca da armut sayısını geçmiş oluyor. Burada da e, büyüktür dedik ya. Bu yüzden e, yani elma sayısının armut sayısından büyük olması için en az altı olması gerekiyor. altı olunca da o, e, bu koşul sağlanıyor ve elma sayımız armut sayısını geç, geçmiştir diye output'a yazdırıyor. Şimdi e, elma sayısı, sayımız armut sayısını geçince farklı bir şey de yapsın. Break yapsın. Döngümüzü kırsın. Break e, döngüyü kırmak demek. Mesela deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, gerisini yazmadı çünkü döngümüzü kırdı ve aşağıdaki satırı okumaya başladı. Şuraya da döngümüz bitmiştir yazsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı olunca döngümüzü kırdı. Elma sayımız armut sayısını geçmiştir dedi ve döngümüz bitmiştir dedi. Ee, ve continue continue diye bir şey de var. Ee, şöyle bir şey bu da. Mesela bu koşul sağlanıyor diyelim. Aslında bu continue'nin farklı kullanım şekilleri de var ama ben şimdi bir tanesini anlatacağım. Ee, koşul sağlanınca continue dedikten sonra her bu koşul e, sağlanıyorsa e, döngüyü hızlıca bitirsin. Yani nasıl e, anlatabilirim? Her elma sayımız armut sayısından büyük e, olacaksa, ya nasıl anlatabilirim? E, mesela elma sayımız altıya geldi diyelim ve bu koşul sağlanıyor. Bu koşul sağlandıktan sonra continue yazdıktan sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E bu zaten hep koşulu sağlıyor. Bu yüzden continue dedik ve hep bu şekilde yazdırdık. Nasıl? Şimdi göstereceğim. üç, dört, beş, altı olunca direkt olarak hepsini yazdı. yedi, sekiz, dokuz, on olarak hepsini atladı ve yazdı. Ama bunu eşittir eşittir deseydik, sayısı, armut sayısına eşittir diyelim şimdi. Eşittir deseydik bir, iki, üç, dört, beş oldu. Eşittir oldu. Elma sayımız armut sayısına eşittir yazdım. Yine de direkt olarak hepsini okumadı. Çünkü e, elma sayımız altı olunca armut sayımıza eşit olmuyor. Bu yüzden continue olmadı. Yani bu yüzden bu şekilde okudu.
Şimdi bir değişken daha belirleyelim. Salatalık. Salatalık sayımız da sekiz olsun. Eğer elma sayımız armut sayısından büyükse ve elma sayımız salat elma sayımız yok, böyle değil de aynen böyle yapalım. Elma sayımız salatalıktan taliktan küçükse continue yapsın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın altı ve yedi, sekizi direkt olarak yazdı. Ee, yo aslında altı ile yediyi yazdı. sekizi sonradan yazdı. Neyse. İlk başta e, continue anlatmaktan zorlandım çünkü e, biraz karışık bir şey. Bu yüzden e, zor anlattım. Şimdi for döngümüz bu kadardı. Şimdi while döngüsüne geçelim. Bunlar kalsın. R veya salatalığı silelim. Bunlar diğeri kalsın. While. Şimdi koşul belirlememiz gerekiyor. Bunu e, ne olarak belirleyelim? Armut sayımız eşit eşit beşten. Yok, den değil. Do. Hep unutuyorum onu. Armut sayımız beş ise bu döngüyü sonsuz olarak e, döndürsün. Print e, döngümüz döndü. Yok, bu saçma bir cümle oldu. Döngümüz çalıştı. Yazsın. E, ama direkt böyle yazarsak Roblox Studio'm kapanır ve videom da mahvolur. Çünkü e, size sonsuz olarak e, bu sayıyı döndürsün dedim. Eğer ben buraya wait koymazsam bu döngümüz e, sonsuz kere bu print'i çalıştırmış olacak. Bu yüzden wait koymam gerekiyor. E, buraya wait koyabilirim ama şöyle bir şey de göstereyim. Armut sayımız beş ise ve wait. E, her bir saniyede bir bu döngüyü çalıştırırsın. Döngümüz çalışıyor, döngümüz çalışıyor. Bakın iki x, üç x, dört x bu şekilde sonsuza kadar gitmeye devam ediyor. Şimdi böyle bir şey yapabiliriz. Ee, e, ve bu döngüyü her çalıştırdığında da bir dakika. Armut sayımız e, on sayısından küçük olursa bu döngüyü çalıştırsın. Şu an beş olduğu için çalıştıracak. Bakın. Bakın çalıştırıyor. Çünkü on sayısından küçük şu an armut sayımız. Ama bu her döngüyü çalıştırdığında armut sayımız eşittir armut sayımız artı bir. E, bu, bunu nasıl e, anlatabilirim? Mesela şu anki armut sayımız beş. Yani bu şu anlama geliyor. beş sayımız beşin artı birine eşit olsun. Yani beş sayımız armut değişkenimiz altıya eşit olsun. Yani bir fazlası olsun. Yani birer birer artsın bu armut sayımız. Şimdi döngümüz çalıştı, döngümüz çalıştı, döngümüz çalıştı, çalıştı, çalıştı ve durdu. Bir zamandan sonra armut sayımız on sayısından büyük olmaya başlıyor ve e, yani şu koşul sağlamadığı için döngüyü bırakıyor. Şimdi buna true diyebiliriz. Yani e, hiçbir koşul olmasın, yani hep döndürsün bu döngümüzü. Armut artı bir. Burayı if olarak da yazabiliriz. Eğer armut sayımız eşitse on, print, yok print yapmasın, direkt döngüyü kırsın. Break yapsın. Döngüyü kırsın. bir, iki, üç kere okudu, üç kere okudu, dört kere okudu, beş kere okudu, altı kere. Yok. He, evet. Ee, bunu sıfır demediğim için öyle olmadı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olunca da break dedi ve while döngüsünü kırdı. While döngüsü de böyleydi. Şimdi repeat until döngüsü. Ee, bu nasıl bir döngü? İlk başta repeat yazıyoruz ve onun sağına veya altına until diyorsunuz. Ben altına yazmasını altına yazmanızı tercih ederim. Until. Şimdi repeat zaten Türkçesini biliyorsunuzdur. Tekrar etmek. Until de e kadar a kadar anlamına geliyor. Ee, print döngümüz çalıştı. Ee, bu e, döngümüzü repeat yapsın yani. Bu kod satırını tekrar etsin. Ee, nereye kadar? Yani ne olana kadar? Armut sayımız küçüktür on olana kadar. Ee, bir kere çalıştırdı. Çünkü e, armut sayımız on sayısından küçük. Biz bunu büyük yapsaydık. Oh, pardon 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 yanlış bir şey yaptım. Az önce size anlatmıştım ya. While döngüsünde sonsuz bir kere e, wait olmadan bu döngüyü print'i çalıştırsın dedi. Ama ben de bakın kaç kere çalıştırmış mesela on yedi bin dört yüz altmış iki kere çalıştırmış. Ben de e, timeout e, setting'de timeout true olduğu için E, böyle bir şeyin olduğunu algıladı ve durdurdu o kodu. Bu şekilde Roblox Studio'm kapanmadı ama eğer size setting'de timeout ayarı false ise kapanabilir. Şimdi buraya wait koyalım. Bir saniye beklesin. Döngümüz çalıştı, döngümüz çalıştı, döngümüz çalıştı, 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 çalıştı. Böyle devam edecek. Ee, ve e, her bu döngü çalıştığında da armut sayımız eşittir armut sayımız artı bir olsun. Bu arada döngüm çalıştı yazmasın da armut sayımızı yazsın. Bizim armut sayımız, sayımızı yazsın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir olunca da döngümüz bitmiştir. Çünkü e, armutun ondan büyük olması için en az on bir olması gerekiyor. Ve on bir olunca da aşağıdaki satırı okumaya başladı. Bu da böyle bir şeydi. Ee, videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu arada e, de devamı için diyorum ama her türlü devam edecek. Yani like atmasanız da devam edecek. Siz yine de destek olmak için e, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.